El-Kabid Celle Celaluhu, El-Basit Celle Celaluhu. Ey alemlerin Rabbi! Sen ki Kabid isminin gereğince kimi zaman rızık ve imkanları daraltan, Basit ismin gereğince de rızıkları genişleten, lütuf ve nimetlerini cömertçe ikram edensin. Allah'ım, darlıkta da varlıkta da sana şükreden kullarından eyle bizleri. Varlık nimetinde bol bol infak etmeyi, lisan ve halimizle tevazunun en güzel örneklerini yansıtmayı lütfeyle bizlere. Allah'ım, Kabid isminle canların ruhlarını alan, Basit isminle ruhları bedenlerine yayan sensin. Şu ömür sermayesini razı olacağın işlerle tamamlamayı, emanetlerini hakkıyla muhafaza etmeyi nasip eyle bizlere. Sayısız nimetlerin sahibi olan, lütuf ve ikramları ile kullarını gözeten Rabbimiz, dünya ve ahirette bizlere genişlik ve ferahlık ihsan eyle. Amin.